Luffy'nin ilk arkadaşı olan Coby hakkında ne biliyoruz? Bence çok şey bilmiyoruz ama birkaç bilgi edinme zamanı da gelmiştir. Çünkü serinin en güçsüz kişisi olan bu Coby bir Garp'ın eline düştü, pir düştü. Enies Lobby'de birden gördük ki birçok karakterden daha güçlü olmuş ve Marineford'daki kader anında da başrolde diyebilirdik. Ve iki sene aradan geçince ne oldu? Pozisyonu yükselmiş ve Sword'un bile en önemli üyelerinden olmuştur. Gerçi bunu tahmin ediyoruz. Ben serinin sonunda aşırı güçlendiğini düşünenlerdenim. Hatta Top on Denizci videomda da bunu bayağı bir dillendirmiştim. Gerçi birkaç ters tepki aldım ama sonuç olarak bence serinin sonunda çok önemli bir karakter olacak. Ondan dolayı da bu videoyu size hazırladım. Umarım hoşunuza gider ve gelsin size Coby hakkında bilgi videosu.
海賊王に俺はなる！
bir. İlk gösterim. Karşımıza çıkan ilk karakterlerdendir kendisi. Coby animenin birinci, manganın ise ikinci chapter'ında karşımıza çıkmıştı. iki. Yaşı. Zaman atlamasından önce on altı yaşında olan Coby, zaman atlamasından sonra da doğal olarak on sekiz yaşındadır. üç. Doğum günü. Coby, Rayleigh ile aynı günde yani on üç Mayıs'ta doğmuştur. Silver Rayleigh ile aynı günde doğmak yani her yiğidin hakkı değildir bence. dört. Kan grubu. Garp ve Luffy ile aynı F tipi kan grubuna sahiptir. beş. Boyu. Malum One Piece'te büyük karakterler diz boyu. Birçok büyük karakterin aksine Coby'nin boyu sadece bir altmış yedi. Gerçi burada bilmediğim bir nokta var. Timeskip'ten sonra büyüdü mü büyümedi mi? Yanlışım yoksa tamam tip olarak değişti de Timeskip'ten önce, timeskip diyorum o bir an işte Garp ile takıldığı bir an. Boyu daha kısa diye hatırlıyorum. altı. Coby'nin değişimi. Evet, oraya da değiniyoruz şimdi. Bir fan Oda'ya Coby'nin nasıl böyle değiştiğini sorar. Oda ise Helmeppo ile birlikte Garp'ın altında yetiştiği için antrenmanlarla kaslarının ve fiziğinin geliştirdiği zamanlarda böyle bir sonuç ortaya çıkmış demiştir. Bu arada animecilerin bilgisine mangada cover page'de burada ek hikayeler oluyor. Coby'nin de gelişimi hakkında bir şeyler öğreniyorduk zamanında. yedi. Hayali. Luffy'nin denizci versiyonuna benzeyen Coby'nin de hayali amiral olmaktır. Yani finalde rakip olacak şekilde sanki. sekiz. Alvida korsanları. Kendi isteği dışında zorla Alvida korsanları tarafına katılmış, iki yıl gibi bir süre orada miçoluk yapmış. Coby sonunda Luffy'nin gelişiyle özgürlüğünü tekrar kazanmıştır. Bu şekilde de Luffy'nin yolculuğu sırasında ilk arkadaşı da olmuştur. Yani neyse buna sonra değineceğim. dokuz. Captain Coby. Marineford Savaşı'nda Akainu'yu durdurmak için atılan Coby oradaki konuşması ve cesareti sebebiyle savaş sonrası da rütbe atlamış ve kaptanlık rütbesine getirilmişti. on. Sword. Evet, Sword üyeleriyle ilgili kanalda iki tane sağlam video var. Orada Coby'nin lafı da geçiyor. Shichibukai sistemi dağıldıktan sonra Boa Hancock'u yakalamaya görevlendirilen Coby oraya giderken X-Drake'i de arar. Arama sırasında Sword ekibinden bahseden ikili zaten bu konuşma sonrası Sword üyesi oldukları da açıklanıyor. on bir. Rokushiki. Garp'ın öğrencisi olan Coby en az bir tane de Rokushiki tekniğini kullanabiliyordur. Soru tekniğini kullanabilecek güçtedir. Bu tekniği önce Water yedi sonra da Marineford Savaşı'nda kullanırken görüyoruz. on iki. Haki. Zırlanma ve gözlem hakisine de sahiptir. on üç. En sevilen. Fen oylamalarında bir kere on sekizinci olmayı başarmıştır ve o gündür bugündür de bir de oraya yaklaşmadı. Genel sıralaması elli etrafında geziyor. on dört. Tuamiral. Shonen Jump dergilerinden birinde Coby'nin Tuamiral rütbesine atandığı yazılmıştır. Sonradan bunun bir yanlışlık olduğu ortaya çıkmıştır ve halen bir gemi kaptanı olduğu söylenmiştir. on beş. En sevdiği yemek. En sevdiği yemek Rika'nın ve tereyağlı patatesidir. Rika yanlış hatırlamıyorsam Zoro'ya veren kişiydi. Şu an emin değilim ama aklımda o var. on altı. En az sevdiği. En az sevdiği şey ise siyah kahvedir. on yedi. Hobisi. Hobisi denizde balık tutmak olan Coby zaten bu hobisi yüzünden Alvida'nın gemisinde de yakalanmıştı. Eee burada da sorarlar insana. Hani yakalandın tamam. iki senede hiç mi kaçamadın? Bir de geldin yani aynı seninle yaşıt olan Luffy'ye inanıp mı kaçtın yani bilmiyorum. İki sene biraz abartı burada tabii. on sekiz. Hayvan olsa. Coby'nin hayvan olsa hangi hayvan olacağı hakkında bilgi edindik. Bir delfin olurmuş. Güzel bir hayvan. on dokuz. Spin-off manga. Coby hakkında gerçi direkt Coby olmasa da yani onunla ilgili gibi bir manga var. Tam hakim de değilim. Şu an biraz araştırdım bulamadım da. Manganın adı herhalde Kobiyama oluyor. Who Look Like Coby. Burada yer almış yazıyor. Ben tam olayı çözemedim. Çözdüğüm bir şey var. Ana karakterdeki kişi bu Kobiyama. Direkt net bir şekilde Coby'nin siyah saçlı hali. Ha bilmiyorum, aranızda bu mangayı okuyan varsa da yazarsa yorumlarda sevinirim. Merak ettim. Ve yirmi. Law ile Rockport olayı. Law denizci videosunda bunu demiştim. Evet, kanalımda Law denizci mi diye bir video var. Teori videosu. Onu sona etiketleyeceğim. İzlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu olayla ilgili bir şey var. Bu olayı da orada daha detaylı anlatıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Rockport olayında Coby kahraman ilan edilmişti. Law iki yüz korsan kalbini denizcilere verirken Coby de oradaki vatandaşları korumuştur. Büyük tesadüf. Neyse, bu tesadüfü o videoda dinlersiniz, ne demek istediğimi de anlarsınız. Neyse arkadaşlar, Coby hakkında şu anlık yirmi tane bilgi bulabildim ve bunları size sundum. Şimdi bir tık daha fazla bilgi bekledim açıkçası. Çünkü onun hakkında konuşabilecek çok şey var. Ben Coby'nin sonunda Luffy ile savaşmasını bekliyorum. Yani sadece yeni nesil Garp olması değil, çünkü bu beni tek tatmin etmez. Bir tık fazlasını bekliyorum. Biraz iddialıyım, farkındayım ama benim Coby'den beklentim bu. Kendime göre de eminim yani bu sonucu görüyorum Coby'de. Büyük bir şey yapacak. Sebebi ise birincisi Luffy'nin denizci versiyonu. Garp'ın eğitiminden geçen kişi. Hani Garp diyoruz, boru değil. Yani bu animede şu an yanlışım yoksa düzeltin. Roger'dan eğitim alan yok. Whitebeard'den direkt eğitim alan yok. Yani bu tarz karakter Garp'tan bir tek eğitim alan biri var. Tamam, Rayleigh de var ama bu Diğer üçü bir tık Rayleigh'in üstünde olabilir yani ondan dolayı bu beklentiye sokuyor beni. Bir de denizciler arası hikayesini gördüğümüz kişidir bence. Ve tayfadakiler gibi onun da hayalinin gerçekleşeceğine inanıyorum. Ve bunun için Luffy ile er ya da geç aynı seviyede olabilmeli. Ve bir diğer olay ise, ki bu da bence gayet ilginç. Vivre kartı biliyorsunuz. Vivre kartta, son Vivre kartta hatta şöyle diyeyim. Roger, Whitebeard gibi üstün karakterlerin bilgileri açıklanırken Coby'ninki de açıklandı. Ha buna bir tesadüf dersiniz. Ben açıkçası tesadüf demem. Yani niye bugün ve bu karakterlerle açıklanıyor? İlk bölümden tanıdığımız karakter. Tabi bu bir bilgi değil ama ön sezi olmalı Türkçesi herhalde. Yani yok, ön sezi de değil. Tahmin. Bir tahmin benden. Dediğim gibi benim aklımda böyle bir gidişat mantıklı geliyor. Çünkü Luffy'nin karşısında hep kötü biri olsun istemem. Olur mu olmaz mı bilmem ama olmasını dediğim gibi çok isterim. Ha gerçi Luffy günün sonunda yine yener ama neyse. O da başka bir olay. Sizce bu dediğim olur mu? Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bunu okumak istiyorum. Olur diyorsanız ama kanalıma abone olun. Olmaz diyorsanız da kanalıma abone olun. Her türlü de bir beğeni atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şaka bir yana. Umarım video hoşunuza gitti. Coby hakkında bilgileri sundum. Bu arada bir şey demeden de geçemeyeceğim. Böyle küçük bir yan hikaye. Top on denizci videosunu yaptığımda herhalde yüz abonem vardı, yüz elli abonem vardı, bilmiyorum yani. Bugüne göre eski bir video denilebilir. O videoda şöyle bir olay var. Biliyorsunuz, bilmeyenler için ben yurt dışından doğma büyümeyim. İster istemez telaffuzları başka biliyorum. Mesela Luffy Ruffy, Zoro Zoro, e, Momonosuke Momonosuke, bu tarz gibi değişiklikler var. Özellikle Nami, Nami diye okumam da var. Bunu da bilen var. Coby de Almanca Corby. E, bu benim aklıma işlemiş. Neyse bir gün bir yorumda biri yazıyor. İşte sen e, okumasını bilmiyorsun falan. İzah ettim işte böyle böyle ben yurt dışındanım falan filan. Sonra adamla biraz tartıştık çünkü bana salak aptal falan dedi. Sen ne anlarsın, One Piece'i bile izlemiyorsun etmiyorsun falan filan. Ben de zoruma gitti, dedim abi kolaysa kendini yap falan gibisine. <laughs> Neyse isim vermeyeceğim ama denemiş. Kanalı açtı, dört abone sonra da bıraktı herhalde. Hani niye bunu anlattım bilmiyorum ama böyle bir söyleyesim geldi. Günün sonunda burada bir video yapıyorum eğlenmek için. Ben eğleniyorum, siz eğleniyorsunuz. Yani hatam falan varsa da bunu gayet normal da diyebilirsiniz. Yine bunu ek olarak demek istedim. Çünkü o Coby hikayesi, yani Corby hikayesi benim baya bir komiğime gitti. Neyse bugün de böyle konuşmuş oldum. Arkadaşlar hoşça kalın.
このジョルノ・ジョバーナにはゆジョルノ・ジョバー。